kadar geliyor. Bu bizi, bizi e, sahip olduğumuz hedeften vazgeçilmez. Aksine e, buna dair güçlendirici bir etki yaratır. E, şu saatlerde de, şu dakikalarda e, içinde eş HDK eş, oldu. DBP eş eşlik ediyor. Hem il eş başkanlarımız İstanbul görevli başkanlarımız bu heyetle beraber ezilenlerin sosyalist partisinin genel merkezinde dayanışma dileklerini ifade etmek için oradalar. Dayanışacağız. Bir birlikte bu zor günleri de geride bırakacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları, bugün 12 Şubat. bir gün sonra yaklaşık 7 Şubat Barış ve demokratik toplum çarşının üzerinde bugün itibariyle bir yıl geçti. Sonra kongresini toplayarak fesih kararı aldı. E ardından Temmuz ayında silahlarını yakarak imha etti. Ekim ayında geri çekilme kararı aldığını duyurdu. Geçen süre zarfında Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu kuruldu. Böyle bir komisyonun kurulmasını ne kadar değerli bulduğumuzu, eksik de olsa bu komisyonun İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'la yaptığı görüşmenin ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar önemli bir eşiğin aşılmış olduğunu bu görüşmeyle birlikte, yanı sıra yapılan tüm dinlemelerin ne kadar kıymetli olduğunu her fırsatta defaatle dile getirdik. Bugün yineliyoruz bunu. Tüm bu gelişmelere karşın ancak demokratik siyaset kanallarının açılması için gerekli yasal ve hukuki düzenlemeler ne yazık ki yapılmadı. Aylardır süren komisyon çalışmaları artık nihai bir aşamaya geldi. Kamuoyunun da beklentisi bu nihai aşamada üzerinde uzlaşıya varılabilmiş e, bir ortak raporun çıkması. Hem komisyon başkanı hem de meclis başkanı Sayın Kurtulmuş'un da kamuoyuyla paylaştığı üzere ortak yazım ekibi çalışmalarını tamamladı. Ve bir taslak metin çıktı. Bu taslak metinle ilgili komisyon ve koordinasyon üyelerimiz çalışmalarını sürdürüyor. Hatırlatmak isterim değerli Türkiye halkları. Daha önce buradan ifade etmiştik. Komisyon kurulduğunda üyelerimiz belirlendiğinde Komisyon ile parti genel merkezimiz, merkez yürütme kurulumuz arasındaki çalışmaları sürdürebilecek bir komisyon koordinasyonu kurmuştuk. Eş genel başkanlarımız başkanlığında hem komisyon üyelerimiz hem koordinasyon üyelerimiz bu taslak metine ilişkin çalışmalarını sürdürüyorlar. Bugüne kadar Parti'nin tüm ilgili kurulları özellikle komisyon çalışmaları ve ortak bir rapor çıkartma konusunda oldukça disiplinli bir şekilde çalıştılar. Bundan sonraki çalışmalarını da bu şekilde yürütecekler. E, Dem Parti olarak hep kolaylaştırıcı ve yapıcı olmaya çalıştık. Bunu özellikle gözettik. O masada e, tüm farklı kesimlerin sözünün olmasının ne kadar kıymetli olduğunu yalnızca söylemedik. Bunu sağlayabilmek için de çalışmalar sürdürdük. E, dayatmacı bir yaklaşım yerine gerçekten ülkenin ihtiyaçlarını gözeten bir tutum sergilemeye ihtiyacımız olduğunu yine ifade ettik. Yine hatırlayacaksınız Sayın Kurtulmuş en başta komisyonun kurulacağını duyurduğu zaman ve komisyon kurulduğunda yaptığı açılış konuşmasında da şöyle bir ifade kullanmıştı. Süreçte mutabakat ve uzlaşının önemine kendisi de dikkat çekmişti. Hatta şöyle dedi, yüz kez düşünüp bir kere konuşarak çok temkinli davranarak en kısa süre içerisinde bu işin bitirilmesi gerekiyor ki gündemimizden bu sorunu tamamen kaldıralım dedi. Aylar geçti, komisyon artık işte ortak rapor aşamasına geldi ve devam etti kurtulmuş açıklamasına Dedi ki bir başka esas mesele ise tam anlamıyla bir güven ortamı oluşturabilmek. Bunun içinde altın oran, kürdün onuru, Türkün gururu dedi. Şimdi biz bu nihai rapor aşamasında bu altın oranı dem parti olarak görmek istiyoruz. Yani Kürdün onuru Türk'ün gururu bir altın oran ise bu altın oran nihai rapora yansımalı. Tam olarak beklentimiz görmek istediğimiz yaklaşım böyle. Komisyona yakışan kapanış performansı da buna uygun olmalı. Tarihi bir kapı aralandı sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları. Bu kapı ortak bir raporla ardına kadar açılabilir ve yepyeni bir dönem somut bir biçimde hukuk ve adalet ile başlamış olur. Toplumun ortak beklentisi ve ihtiyacı da hukuk ve adalet. Hukuk ve adalet sağlandığında, tecelli <laughs> ettiğinde Buna ilişkin endişeler ortadan kalktığında zaten bu antidemokratik uygulamalardan da söz etmiyor olacağız ve demokrasi mücadelemizi eşit, özgür Türkiye'de bir arada yaşama mücadelemizi demokratik siyaset kanallarının açıldığı bir zeminde sürdürüyor olacağız. Tarihsel bir andayız. Bu tarihsel anlarda önemli günler bakma fırsatı sağlıyor. Bugün 12 Şubat dedik. Evet, birkaç gün sonra da 15 Şubat. 15 Şubat 1999'un yıl dönümü. 15 Şubat 1999'da Sayın Hocalan uluslararası bir komplo ile Türkiye'ye getirildi ve 27. yıl dönümünde bizden parti olarak bu komployu iyi analiz etmek gerektiğini söylüyoruz. Niye iyi analiz etmek gerekiyor? Çünkü eğer 15 Şubat 1999'u doğru analiz etmezsek bugün bunu anlamayanlar Orta Doğu'da olup bitenleri de doğru analiz edemeyebilirler, doğru kavrayamayabilirler. Yine bu vesileyle şunu ifade etmek isteriz. Son günlerde Sayın Öcalan'a yönelik özellikle e, bilinçli o olduğundan hiç e, şüphemiz olmayan bir saldırı kampanyası da yürütülüyor bir yandan. Ancak Tarih ortada, yaşananlar ortada. Bugün özellikle Öcalan'ın ortaya koyduğu bir arada yaşam projesinin nasıl doğrulandığını hayat bize gösteriyor, gösterdi. Acı deneyimlerle gösterdi, kayıplarla gösterdi. Ne yazık ki e, göz ile gösterdi. E, bir daha bunların yaşanmaması için artık çatışmasız, savaşsız bir dünya için, yeni bir dünya tahayyülü için, yeni bir yaşam tasavvuru için yapılması gereken bu saatten sonra bu tarihi fırsatı kalıcı bir hale getirmek. Ve demokratik bir Türkiye mücadelesi için böyle ortalığı bulandıran, bulandırmaya dönük bir örgütlü gayret içerisinde olmak yerine bu tarihi fırsatı kalıcı hale getirmeye dair çalışmak gerekiyor. En başından beri şunu söylüyoruz. Diyoruz ki böylesi zamanlar ciddiyet gerektirir. Böylesi zamanlar sorumluluk gerektirir. Böylesi zamanların vebali ağırdır. Ve böylesi zamanlarda bu ağır vebali taşımak istemeyenler doğrudan katkı sunamıyorlarsa, destek olamıyorlarsa, eleştirileri ve önerileriyle ön açıcı, yol alıcı bir pozisyon geliştiremiyorlarsa en azından sürece zarar verecek. Burada kastımız tam olarak şu. Barış ve demokratik toplum süreci bin bir emek ve gayretle yürütülüyor sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları. Bu emek ve gayret aynı acılar yeniden yaşanmasın diye. Bu emek ve gayret siyasi hesaplar için değil. Küçük hesaplar için değil. Herhangi bir siyasi çıkar ya da menfaat uğruna değil. Bu emek ve gayretin karşılığı hayat, yeni hayatlar. Kimsenin ölmediği, çatışmaların yaşanmadığı, insan hayatının her şeyden kutsal olduğu bilinciyle bunun için mücadele edildiği bir hayatı, demokratik bir toplumu inşa edebilmek için bu çaba ve gayret sürdürülüyor. O yüzden biz bir daha tan parti olarak şu çağrıyı 15 Şubat'ın yıl dönümünde 27. yılında Sayın Öcalan'ın mutlak iletişimsizlik koşullarının olduğu dönemlerden bugüne taşıdığı barış ve demokrasi mücadelesine saygı duymaya davet ediyoruz. Eğer Öcalan'la ilgili merak edilenler varsa yapılması gereken tek bir şey var. Öcalan'ın doğrudan temas edebileceği koşulları oluşturabilmek. Bunu zaten biz söylüyoruz. Buradan şunu da yinelemek istiyoruz. DEM Parti İmralı Heyeti tarafından ya da ilgili kurullarımız tarafından yapılmayan, doğrulanmayan, teyit edilmeyen hiçbir açıklamaya lütfen itibar etmeyiniz. Manipülasyon, dezenformasyon ve bilgi kirliliği ile bu içinden geçtiğimiz dönemi bu tarihi fırsatı zayıflatmaya çalışanlara lütfen aldanmayınız. Onlara değil dikkatlerinizi bizlere yöneltiniz. Biz bir eleştiri ve öz eleştiri geleneğinden gelen siyasi partiyiz. Gerektiğinde eksiklerimize dair öz eleştiri vermeyi en iyi bilen bir siyasal geleneği temsil ediyoruz. Nihayetinde bunu defalarca yaptık ve sizlerle de kerelerce paylaştık bunu. O yüzden e, özellikle Öcalan'la ilgili gelişmelere, mesajlara, e, bağlamından kopartılan tartışma, yorum ve analizlere itibar etmek yerine bunu kaynağından öğrenmeyi tercih ediniz. Biz buradayız. E, bu konuya dair elimizdeki tüm bilgileri tüm açıklığıyla şeffaf bir biçimde sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi... Aklı ve vicdanı zehirleyen dil yerine yapıcı, olumlu, güveni arttıracak, umudu tazeleyecek dil çağrısında da inelemek ve bu konuya ilişkin çağrımızın da tekrar altını çizmek istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile değerli Türkiye halkları bildiğiniz üzere heyetimiz dün bir görüşme gerçekleştirdi ve bu görüşmede de sürece dair, ortak irade bir kez daha teyit edildi. Eğitimiz bu konuyla ilgili bir yazılı açıklama da yaptı. Geldiğimiz aşamada güven verici ve somut adımların atılması için hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hem ilgili bakanlıklarının hem kamu kurumlarının çalışmalarını nasıl yoğunlaştırmaları gerektiğine ilişkin ihtiyaçlar dile getirildi bu görüşmede. Yine bu görüşme kapsamında Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun ortak raporunun kapsayıcı bir yaklaşımla hazırlanmasının, demokratikleşme ve özgürlükler konusunda özellikle sağlam bir temel sunmasının gerekliliğine dair de vurgu yapıldı. Biliyorsunuz en başından beri biz bu rapora ilişkin yaklaşımımızı bu şekilde ifade ediyoruz. Biraz önce genişçe anlattım zaten. Tabii ki Orta Doğu'da yaşanan son gelişmelerde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve DEM Parti İmralı heyeti üyeleri Pervin Buldan ve Mithat Sancar arasında yapılan görüşmede değerlendirildi. Şimdi gelelim Orta Doğu'da yaşanan son gelişmeler deyince yine hepimizin dikkatlerinin yöneldiği günlerdir dikkat yerimizin aslında orada olduğu kalbimizin orada attığı bir başka yer Suriye ve tabii ki Rojava Rojava'daki gelişmeler Biliyorsunuz yardımların ulaşmasına ilişkin de kamuoyunda merak edilenler var. Diyarbakır Kent Koruma ve Dayanışma Platformu dün bunu kamuoyuna duyurdu. 25 tırın Kobani'ye ulaştığını, bu yardım tırlarının Çoban Bey sınır kapısı üzerinden Kobani'ye ulaştırıldığını açıkladı. Biz de sizlere daha önce Dem Parti Merkez Yürütme Kurulu bünyesinde bir kriz koordinasyonunu oluşturduğumuzu söylemiştik ve bu kriz koordinasyonunda bu yardım tırlarının oraya ulaştırılması ile ilgili de çalışmalar yürüttüğünü ifade etmiştik. Tabii hala Mürşit Pınar sınır kapısı açılmadı. E, hala bu sınır kapılarının açılmamasına ilişkin bir ısrar var. Buradan onu da yineleyelim. E, bu sınır kapıları artık açılmalı. Bu sınır kapılarından bahsetmiyor olmalıyız. Ee, üstelik yalnızca bu sınır kapıları değil zihinlerdeki sınırlarda duvarlar da ortadan kaldırılmalı tam böyle bir aşamadan geçiyoruz bu aşamada yapılması gerekenlere çok dikkatle yaklaşmak gerekiyor tabii bu yardım konusundaki kampanya devam ediyor ee, ve yardımlar toplandıkça onlar da e, bir şekilde ulaştırılmaya çalışılacak. Yine Diyarbakır Kent Koruma ve Dayanışma Platformu'nun yaptığı açıklamaya göre de bu 25 yardım tırı platform tarafından oluşturulan heyet eşliğinde AFAD işbirliğiyle Çoban Bey sınır kapısı üzerinden Kobani'ye ulaştırıldı. Değerli Türkiye halkları biliyoruz bir yandan gözünüz kulağınız meclisteydi dün olan gelişmelerdeydi ve kabine değişikliğindeydi. Biz de Merkez Yürütme Kurulumuzda bu gelişmeleri yakından takip ettik. Buradan özellikle Adalet Bakanı'na, Yeni Adalet Bakanı'na den parça olarak bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Eğer konumuz geçmişe dönmek ve sicil anlatmak ise bu uzun bir liste var elimde. Birkaç sayfadan oluşan Yeni Adalet Bakanı ile ilgili. Buna girmeyeceğim. Herkes her şeyi biliyor. Herkesin bildiklerinden bahsediyorum en önemlilerinden biri de şu. Türkiye'de hiçbir zaman yargı tarafsız ve bağımsız olmadı. Türkiye'de hiçbir zaman yargı ne yazık ki siyasetin gölgesinden kurtulamadı. Türkiye'de her zaman yargının tarafsız ve bağımsız olması için mücadele edenler en çok yargı eliyle cezalandırılanlar oldu. Bugün yine böyle bir tablo var ortada. Şimdi böyle bir tabloda ve böylesi önemli bir anda bir başsavcı Adalet Bakanlığı koltuğuna oturdu. İsmi çok tartışmalı ve bu tartışmaların gölgesinde Adalet Bakanlığı koltuğuna oturan Bakan Akan Akın Gürle'ye buradan çağrımız. Yemin ettiği metne bir kere uygun davranması. Yani anayasaya uygun davranması. Ne yapmalı? Anayasanın 90. maddesinin gereklerini yerine getirmeli. Ahim ve AYM kararları uygulanmalı buradan başlayabilir kendisi. Adalet Bakanlığı koltuğuna oturmanın farkını nasıl ortaya koyabilir? Anayasaya uygun davranarak ortaya koyabilir. Öncelikle Yargının bağımsızlığını ve tarafsızlığını koruduğunu somut emarelerle ortaya koymak istiyorsa yeni bakan adaletin tecelli etmesini sağlamalı. Yapar mı bilmiyoruz. Yapmasını tavsiye ediyoruz. Haksız, hukuksuz yere sürdürülen tüm bu davalarla ilgili şu anda toplumun farklı kesimlerinden milyon o koltuğunda ve alacağı kararlarda. Ve bundan sonra anayasaya uygun davranıp davranmayacağını izleyecek, gözlemleyecek herkes. O koltuk başka koltuklara benzemez. Türkiye hukuk devletidir diyerek bugüne kadar hukuka uygun davranmayanları hepimiz biliyoruz. O yüzden başta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamak olmak üzere buradaki uzun listeden çeşitli örnekler verebilirim. Kent uzlaşısı ittifakından başlayıp Barış Akademisyenlerine kadar uzanan İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturması kapsamında gözaltına alınan, tutuklanan, hapsedilenlerden belediye başkanlarından, belediye meclis üyelerinden başlayıp çağdaş hukukçulara kadar uzanan dosyalardan bahsedebilirim. Eş genel başkanlarımız Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ başta olmak üzere Kobani Kumpas davası tutsaklarından söz edebilirim. Gezi davası tutsaklarından söz edebilirim. Can Atalay'dan bahsedebilirim. Tayfun Kahraman'dan bahsedebilirim. Ayşe Barın'dan söz edebilirim. Hangi birini anlatalım? Ama diyoruz ki şimdi Adalet Bakanı'nın yapması gereken işte bunları telafi edebilecek bir fırsatla karşı karşıya. Ve o fırsat Türkiye'de adaletin de sağlanmasına olanak sağlayabilecek çok önemli bir fırsat. Bu fırsatı iyi değerlendirmesi gerektiğini düşünüyoruz ve kendisine tavsiye ediyoruz. Bu yönlü de çağrıda bulunuyoruz. Sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları, tabii gündem yoğun pek çok e, konu başlığı da var. Bir yandan da yeni döneme dair planlamalarla ilgili merkez yürütme kurulumuzda tartışmalar oldu. Malumunuz 8 Mart yaklaşıyor Dünya Kadınlar Günü. Bir yandan 21 Mart yaklaşıyor Nevroz. E, büyük bir coşkuyla hem 8 Mart'ı karşılamaya hem 21 Mart'ı karşılamaya hazırlanıyor merkezi örgütlenme komisyonumuz ve yalnızca merkezi örgütlenme komisyonumuz değil diğer komisyonlarımız da bu konuda bir takım çalışmalar yürütüyorlar. Öte yandan biliyorsunuz diplomatik faaliyetler de sürüyor bir yandan ve tüm komisyonlarımız barış ve demokratik toplum sürecinin başarılı bir şekilde devam etmesi ve bu süreci sekteye uğratabilecek provokatif girişimlerin ee, önünü alabilmek, bunları engelleyebilmek için çalışmaya devam ediyorlar. Özellikle 8 Mart ve 21 Mart ilgili planlamalar netleştiğinde sizlerle e, paylaşacağız. Eğer sorularınız yoksa ben basın toplantısını burada sonlandırmak istiyorum. Varsa sorunuz alayım. Buyurun sizinkini alın. Mahmut Altıntaş, rapora <laughs> ya komisyona ve zaman var Mehmet Fasa ve da Mabbe Hediye ko her izde cıbak merak fikiye cekkertiye an çava cekkertiye Mabbe Hediye ev der aburaya farda cekbegra an na. Spastı kim? Pırsek ajans davalat hat girdiye ve pırs bu kurdiye ezwa pırsa dinim stinim ne bit? Mabbe ve pırsi ve naveroka. Metna Vakıfıji gitti ya taslağ koş, aleye endam yine komisyon ve yenge komek hatı bu çekirin vakıfı kumzanan, jüve komek hatı ya amade kiren, hünveye dapersin. Ez metna komisyonede, nahani karmet işteki bir peşimiz, berko hevali me listeli haberler kade domi'nin, mafheviyeti de heylenine ev. Nikaşın giringin, gün, beli rast ve kevajı götü raya gittiği bala nikaşa, jariye ki hebi hebiye vajı hene, o duhazın e, hın bingeh kanuni ya nul Türkiye der keve o siyaseta demokratik bi avay neve dor peçkirin le der hakka navaro kavide he xalen e, zelal u diyar e, ne amadene ya rastiş berve yekeji piçek vaxt lazım e daqne ku bu karbin bu binin nabara o kede çeheye çinine ev yek, ya de doyeji de ve komisyon ve yeki seranser bir buraya giştire parve ya sisteji hebiya me ewe ve ke partiya de meji gafkadi bir tirkiji goti e, berfre dah yan ya khode ve ke partiya de pevistiya ve keviye adalete e, ne, azadiye u evdor pinç kirina e, lehember e, siyaseta demokratik jidbe ica rabi e, komisyon jidbe gorve tedbigere gelek spas dikime gel pırsevene bin ezelvederi ee, cibina Meya Çapemeni'yi davayı bir kim? Her hebin. Var mı arkadaşlar Türkçe sorusu olan yoksa ben basın toplantısını burada sonlandırıyorum. Çok teşekkür ederim takibiniz için, ilginiz için ve değerli Türkiye halkları sizleri de ekranlarınız başında bizleri takip ettiğiniz dikkatlerinizi bizlere yönelttiğiniz için kapatırken bu basın toplantısını ee, yine en başında da söylediğim gibi Lütfen gözünüz, gönlünüz, kulağınız bizde olsun. Dikkatleri bize yöneltin ve bizimle ilgili haberleri, barış ve demokratik toplum süreciyle ilgili bilgileri kaynağından bizden teyit ederek takip etmeye çalışın. Tekrar teşekkürler. Teşekkür ederim arkadaşlar.